Suyun aralarında paylaştırılacağını ve herkesin dönüşümlü olarak sırayla içeceğini bildir. Bunun üzerine arkadaşlarını çağırdılar ve onların en, en azgını bıçağı kapıp deveyi kesti. Onların üzerine tek bir çığlık gönderdik. Böylece kurumuş saman çöpü gibi oldular. Nasılmış benim azabım ve uyarım? Andolsun ki biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen? Andolsun ki biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen? Salat Kur'an'dır. Var mı öğüt alıp düşünen? Allah'ın cehennem azabı dünyadaki azaplara da benzemez. Var mı öğüt alıp düşünen? Lut kavmi de uyarıları yalanladı. Onların üzerine de kız, kızgın taş yağmuru gönderdik. Lut ve ehlini ise seher vakti oradan kurtardık. Bu bizden bir lütuf idi. Şükredenleri, yani kötülüklerden sakınanları işte böyle ödüllendiririz. Oysa Lut azaba karşı onları uyarmıştı. Fakat onlar şüpheyle yaklaşıp dikkate almadılar. Üstelik onlar Lut'un misafirlerine de tecavüz etmeye kalktılar. Biz de onların gözlerini körelttik ve işte tadın bakalım uyarım ve azabımı dedik. Ve bir sabah vakti üzerlerine yazılmış azap yakalayıverdi. Tadın bakalım azabımı ve uyarımı. Andolsun ki biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen? Salat Kur'an'dır. Var mı öğüt alıp düşünen? Kıyamete kadar devam edecek tüm insanlığa kötülüğü ve iyiliği ilham edilmiştir. Şems sekiz. Yani tüm insanlığa doğru yol ve yanlış yol gösterilmiştir. Azap kötülüklerden sakın, sakınmayanlara gelmiştir. Salat, bütün kötülükleri haram, haram kılan El Kur'an vahyidir. Var mı öğüt alıp düşünen? Andolsun Firavun ve adamlarına, adamlarına da uyarıcılar gelmişti. Yani Musa ve Harun. Kötülüklerden sakınmak istemedikleri için ayetlerimizin hepsini yalanladılar. Biz de onları gücümüze, üstünlüğümüze yaraşır şekilde cezalandırdık. İşte önceki toplumların kısa, kıssaları anlatılıyor ve kötülüklerden sakınmayanlar azaba uğramıştır. Başlangıçtan kıyamete kadar tüm insanlık için evrensel salat ve ikamesi kötülüklerden sakınmaktır. Sizin kafirleriniz, yani sizin kötülük yapanlarınız, onlardan ne fark var? Yoksa sizin için tüm vahiylerde tanınmış bir ayrıcalık ve size azap dokunulmayacak diye bir ahit mi verildi? Yoksa biz güç birliği